Abi be, yayıncılık zor iş be. Çok zor iş be yayıncılık. İşte görüyorsunuz. Hadi aşkolar, hadi bir şey yapalım. Ha, jeneratör. Doktor mu var? Boğazım ağrıyor dedim. Hemen karşıya doktor geldi katil olarak, görüyor musunuz? İşte bu oyun böyle bir oyun. Bu oyunu sevin. O doktor birazdan ağzımıza sıçmasa bari. Ablam senin de saç tam doktorun hani gel beni yakala saçı var şeyde. Kim bu, Nia mı? Aynen Nia. Az daha patlatıyordum lan. Abi amma elektrik attın. Aha geliyor ki. Geliyor, patlatıyor, geliyor geliyor, kaç. Kaç geliyor, kaç. Ama bak, ya bak. Yapma ya. Yapma, beni kovalama. Doktor beni kovalayınca aşırı tetikleniyorum oğlum, yapma bak, çok korkuyorum. Sanırım bir şeyler yaptım. Sanırım ben adam oldum. Sanırım. O jeneratör yapılıyor mu lan? Yok. Ben niye böyle salak bir şey yaptım şimdi? Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Çok güzel be oğlum. Oğlum be, ne oyaladım la adamı. İşte hareket, hareket dediğim böyle olur. Artık ne yaptım? 180 mi yaptım? 360 mı yaptım? Yoksa mouse bir yerlerime mi girdi? Çık lan önümden. Hiçbir şey anlamadım orada ama güzel bir şeyler yaptım, ona eminim. Ne ara iki jeneratör kalmış lan? Biraz da ben yapayım.
Ama adam kötü biraz ya. Yani şey yapıyor. Aa geldi. Çok fazla elektrik atmaya çalışıyor. Elektrik atacağım diye yani çok rahat vurabilip de düşüreceği pozisyonlar oldu yani. Elektrik atacağım diye onları harcadı hep. Ben şu jeneratöre tekrar gelsem görür. Aynen adam kovalıyor, güzel. Nice. Gel dedem gel. Sana daha demin kızdım heyecandan. Kusura bakma. Yayın donmuyor gibi ya. Bana çok az elektrik attı. Niye ben böyle delirdim, kafayı yedim gibi sağda solda beceri denemesi çıkıyor acaba? Geliyor. Geldi dede geldi, koş. Ne yapıyorsun lan? Oğlum lan adam buradaydı. Nereye gitti bu? Saldı mı? Saldı herhalde. Kaçalım bari. Evet. Ya adam herhalde baktı görev mörev de olmuş olabilir. Doktor denemek istemiş olabilir. O sırada baktı yok ben bunu beceremiyorum. Saldı sonunda sanırım. Ben de geçen mesela hemşire aldım. Nurse aldım. Ağzına sıçtığımın nurse'ünü oynayamadığım için, bok gibi oynadığım için birkaç kere işte çabaladım çabaladım. Adamlar sonra benimle dalga geçercesine oynadı. Ben de en sonunda ne oluyor lan? Aa, elektrik atıyor herkes. Dur ben de gideyim. Ben de en sonunda saldım milleti, kaçın dedim. Reis bana da elektrik at ya, dur dur. Oğlum elektrik atıyordun hani. Ay kaçamıyordum az daha. Oğlum bana niye elektrik atmadın? Mal gibi iki tane buradan iki elektrik atsaydın. Puan muan gelirdi belki. Şerefsiz ya, bana bilenmiş. Direkt vurdu vallahi. Bir de o sınırı da iyi bilemediğim için unuttum sınırı. Bir an kaçamayacağım <laughs> sandım. Ödüm bokuma karıştı vallahi. Neyse. İyi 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 kaçtık. Ya hem o biraz kötüydü hem ben biraz şanslıydım orada. Güzel kaçtık.